Rahat bırakın kızı. Kafeste mahlukat görmüş gibi her daim başındasınız. Dağılın hadi. Gel sen de ben. Bu Elizabeth, Safiye Sultanımızın zatı muhteremi. Hiçbirimizin bu kedi kadar değeri yoktur büyük validemizin nazarında. Sen de Elizabeth'e hürmette kusur etmeyesin. Tut şunu bir işe yara bakayım. Geliyorum ben hemen.
Kedi. Gel buraya. Elizabeth. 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 Elizabeth.
Mahpeyker. Elizabeth. Nasya. Nasya.
Olur mu? Yaparsın sen. Hadi Anastasia.
Oraya basma.
Ha? Ha? Ha?
Sen buraya nasıl geldin?
Kimsin sen? Onlara söyleyecek misin?
Kimlere?
Onlara işte. Cennette diğer cadılara söyleyecek misin? Bu duvarın arkasında ne var? Kaçabilir miyim?
Niye kaçmak istiyorsun ki?
Çünkü zorla geldim. Sultan Kral için. O yaşlı, çirkin, şişman krala yem edecekler beni.
Yaşlı ve çirkin.
Sen hiç gördün mü? Küçük kızların kalbini yiyormuş.
Küçük kızları mı yiyormuş?
Bir kız varmış, kurtulmuş, yere çökmüş, başını kapatmış, Sultan Kral koklamış, gitmiş.
Hiç bakma oraya. Ardı uçurum, duymuyor musun dalga seslerini?
O zaman söyle, ne yapacağım ben? Yardım et.
Sen iyisi mi geri dön. Eğer ortadan kaybolduğun anlaşılırsa çuvala koyup denize atarlar seni.
Çuval. Deniz. Βοήθα Παναγία μου. Hayır. Ben eve dönmek istiyorum. Annem, babam, kardeşim bekler beni.
Korkma. Ben varken sana kimse zarar veremez Anastasia.
Adımı nasıl bildin?
Cennet Hatun dedin ya. O söyledi işte. Hareme asi, vahşi bir kurt geldi dedi.
Ah. Asil o vahşi. Ben kendimi korudum. Şimdi arıyor beni. Dövecek yine. Yardım et bana. Ne olur. Kurtar. Burası cehennem.
Yardım edeceğim. Lakin şimdi git. Haremde onlarca kız var. Sıra sana gelene kadar buluruz bir çaresini. Dediğimi yap. Bulacağım seni.
Adı ne senin?
Bahti.
Bakti.
Bahti.
Bakti.
Bahti.
Bahti.
Neden yardım edeceksin Bahti? Sana neden inanayım?
Çünkü ben de kaçmak istiyorum bu saraydan.
Seni de zorla getirdiler değil mi? Aile nerede? Anne baba nerede?
Hadi git artık. Hareme dönmen gerek. Ne yapıyorsun? Bu taraftan çıkacaksın.
Anastasia! Neredeydin sen?
Bahti kim?
Kimmiş o? Nereye kayboldun söyle.
Asıl sen nerede kayboldun? Bir erkekleydin. Gördüm.
Edepsiz seni. Birine bir şey söyle. O ağzını aç. Koparırım o dilini.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Sultanım.
Hoş geldin. Safa getirdin.
Hayır duanızı almaya geldim. Ve kıymetli hediyeniz için teşekkür etmek istedim. Resimdeki kızı Anastasia'yı bulmuşsunuz. Cülus hediyeniz buymuş demek.
Hazırlayıp öyle çıkarmak istedik karşına. Ama kısmet sen evvelden görmüşsün.
Onu öyle zor, öyle sıkıntılı bir anımda gördüm ki. Rahmet gibi indi başıma. İçimi ferahlattı.
Ahmet, canımızın padişahı. Biz ne yapıyorsak senin huzurun, sıhhatin için yapıyoruz. Bunu zinhar aklından çıkarmayasın.